Evet, stand ziyaretlerimiz sırasında Hanönü ilçemize geldik ve Hanönü Belediye Başkanımızla fuarla ilgili yorumlar, görüşler almak istiyoruz. Diğer ilçe belediye başkanları sık ziyaretlerde bulundu. Zaman zaman da diğer belediye başkanlarımız Hanönü standını ziyaret ederek bilgi alışverişinde bulundular, destek oldular ve gurbetteki Hanönler adeta Hanönü standına akın ettiler ve başkanla Hanönü'ndeki gelişmeyi, değişimi öğrendiler. Bu noktada başkanımızın fuarla ilgili yorumlarını almak üzere mikrofonumuzu uzatıyoruz. Sayın Başkanım, Bakırköy'de ilk kez düzenlenen ve Kaster Genel Merkezi ve Kastamonu Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlediği 9. Kastamonu günlerinde, İstanbul günlerinde fuar hakkında yorumlarınızı alabilir miyiz?
Evet, çok teşekkür ediyorum bizlere bu imkanı sağladığınız için. Tabii ki İstanbul Kastamonuların yoğun yaşadığı bir il. Her sene olduğu gibi 9.sü bu sene Kastamonu tanıtım günleri ile ilgili Kaster'imizin, işte Kastamonu Belediye'mizin büyük katkılarıyla Bakırköy Belediyesi'nin bu ayırdığı yerde, ne diyelim, Botanik Park'ta düzenlenen Kastamonu günlerinden biz güzel bir ilgi, alaka bulduk. Burada hemşerilerimiz standlarımızı, bütün ilçe standlarını, bizim de ilçe standımızı yoğun bir ilgi var. Herkes memleketle sılayı birleştirip burada tanımak, üçüncü kuşak nesiller bilmeyenler öğrenmeye çalışıyor köyünü, kentini, kültürünü. Biz burada tabii ilçemizi tanıtmak, onunla ilgili değerlerimizi buraya taşımaya çalışıyoruz. Buradaki vatandaşlarımızla kaynaşıp onlara ilçemizdeki gelişme ve yapılanlarla ilgili de bilgilendiriyoruz. Ama tabii burada birinci amaç Kastamonu'nun varlığını İstanbul'da hissettirebilmek, buradaki hemşerilerimizin Kastamonu özlemlerini giderebilmek, yabancıların Kastamonu'yu tanımayanların da ilçelerini, Kastamonu'yu, Ilgaz Dağı'nın ötesindeki o bu bakir toplumu, güzellikleri tanımalarını sağlıyoruz. Biz de bunun bir ayağıyız. İnşallah Şeyh Şabani Veli Hazretleri'nin de doğum yeri olan ilçemizde kültürüyle, işte yaşam şekilleriyle, üretilen yöresel ürünleriyle, değerleriyle buraya taşımaya çalıştık. Bu ilgiden gayet memnunuz. Bu sene Bakırköy Botanik Park'ta açık alanda bu şekilde bir fuar alanı tanzim edilmiş. Buna da memnunuz. Önceden Feshane'de kapalı bir ortamda yapılıyordu. Onun da kendince artı eksi yönleri vardı. Ama burada açık alanda da bu işin yapılabileceği iddialı bir iş. Açık alanda Mayıs ayı gibi mevsimde bu etkinlikleri gerçekleştirmek. Buradan ben Kastamonu Belediye Başkanımıza, valimize, işte kasterimize, özellikle burada İstanbul'da yaşayan Kastamonu hemşerilerimize, siz değerli basın mensuplarımıza, bizleri gündeme taşıyan hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım, gözleriniz pırıl pırıl, heyecanlı.
He, he.
Hanönü'ne geldikten sonra bir ivme, baba topraklarını vefanızı ödemek adına görev talep ettiniz ve halkın size seçerek bir noktada sizden hizmet bekliyor.
Evet. Evet.
Ama siz bu heyecanın yanında ben aldığımız duyumlara göre Hanönü'nde farklı bir heyecan var. Bir madenle alakalı.
He.
O belki Hanönü'nün çehresini iş konusunda, İslam konusunda da değiştireceğini düşünüyorum.
Tabii.
Bu konuyla ilgili biraz da bilgi alsak neler söyler?
Şimdi efendim ilçemizde biz bir kayrak taşından bir gelişme umarken, medet umarken diyelim, bir maden gibi değerli bir bakır madeni ile karşılaştı. Bununla ilgili işte bir firmanın yatırımları var. Bu firma işte yaklaşık olarak ilçemizde 25-30 milyon ton civarında bir bakır rezervinin olduğu sondaj çalışmalarından ortaya çıkıyor. Bu tabii ki sadece Hanönü'ndeki bir kalkınma değil, ilimizin genelinde de bir kalkınmaya sebep oluyor. Şimdi buradan belli bir istihdam, belli bir ekonomik KDV kalkınma ürüyor. İşsizlik biraz bir nebze. Şimdi bizim çevre ilçelerimizden işte Taşköprüsü'ydü, diğer taraftan Kastamonu merkezden çeşitli iş kollarında vasıflı vasıfsız elemanlar istihdam oluyor hizmet sektörlerinde. Bunun yanında ham madde kaynakları, değişik yan sanayiler oluşuyor. İnşallah ilçemiz Kastamonu'nun gelecekteki iyi değerleri arasında, yani parlayan bir yıldızı diyelim daha doğrusu. Bu biraz klasik tabir oluyor ama gerçekten kalkınması biraz hızlı bir şekilde hızla olacak. Ama biz tabii burada kalkınmayı hızlı bir şekilde olurken de sağlıklı olmasını, daha yeşil olmasını, daha barışık, doğayla barışık olmasını istiyoruz. Bunlarla ilgili iki tane çalıştay yaptık. Bir Şubat ayında bir Hanönü ile ilgili çalıştay. İkincisini geçtiğimiz 12 Mayıs'ta yaptık. İnşallah bir ay sonra yeniden üçüncü bir çalıştay yapıp bunun bildirgesini yayınlayacağız. Bu da tabii ilçemizde madencilik ya da kalkınmasıyla ilgili Hanönü'nün öne çıkan değerleri yöresel, kültürel, şehircilik anlamında gelecek vizyonlarını, misyonunu belirleyecek çalışmaları bir Akademik bir yazı, kitap, bir bize karşı bizim şöyle diyelim, bizim için hazırlanmış bir şey olarak şöyle söyleyeyim, bir yol haritası olarak düşündüğünüzde değer katacaktır. İnşallah gelecek günler bizi iyi günler bekliyor diye düşünüyorum. İnşallah bu bakır madenini de çevreci, daha yeşil ve doğaya barışık, çevresine, Kastamonu ekonomisine de büyük katkılar sağlayacağını umut ediyorum. Ayrıyetten ülke ekonomisine büyük KDV üreteceğini düşünüyorum. O manada bakır rezervleri tabii Türkiye'de sayılı rezervler arasında inşallah şey yapılıyor. Yaklaşık 2-3 yıl içerisinde de faaliyete geçeceğini tahmin ediyorum. Yani bir süreç devam ediyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
İnşallah Hanönü'ne, Kastamonu'muza, ülke ekonomisine hayırlar getirir. Başarılar diliyoruz başkanım.
Ben de teşekkür ediyorum. Buradan bize bu değerli zamanlarınızı ayırdığınız için biz her zaman standlarımıza tüm hemşerilerimizi, onların komşularını, yabancıları, Kastamonu'yu tanımayanları, Hanönü'yü tanımayanları tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.